Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, bana bugün de sizlere Survival Games'de yine karşınızdayım arkadaşlar. Allah, kılıç aldım yanlışlıkla, hemen at bunu, hemen at.
Ben direkt karşıya doğru yardırdım, gidiyorum ben.
Tamam, aha yanmasın zaten.
Görürsek. Önündeyim zaten.
Kılıca bak ya.
Kılıç. İstemesek çıkmaz ya.
Aynen, challenge yapmasak var ya çıkmayacak. Challenge yaptığımızda taş kılıç çıktı.
Of of. <laughs>
Çıkışım geldi şu an oyuna. Vay anasını.
Sen diğer tarafa git, ben buradakileri alayım.
Tamam. Map'te de hiç bilgim yok ki.
Ah, balta çıktı.
Hadi bana çık, hadi bana çık, hadi bana. Aa, demir balta çıktı. Şekil.
Şu adamı kesmem lazım benim.
Ben No Sword Challenge yapıyorum arkadaşlar. Bunu demiş olayım, demeyi unuttum herhalde ben ya. Fokuslanak mı buna?
Ben kestim herhalde. Kestim, evet. Aynen.
Hiçbir şey alamadım.
Giy şunu, giy. Şunu giy. Al. Al.
Hop diamond oldu.
Dursun. Aa, tamam.
Şurada chest vardı, onu alalım. Ormanlara neden girdiysek biz. Aha, olta çıktı.
Bugün bilgisayar çok açık kaldı ya. Belki ondan kasıyordur.
Olabilir. Ama ben çok sadeyim ha. Tekte giderim vallahi kılıçlı biri gelse. Evet, No Sword Challenge için arkadaşlar 15 like bekliyorum. Aşağıda da Emre abinin kanalını bulabilirsiniz.
Bana 10 like atsanız yeter. 5 like'a bile razıyım yani.
Öyle onu bir kanal olmadığımız için fazla istemiyoruz.
Al şunu al.
Tamam.
Şu inşaat adam vardır ya. Kesin burada adam oluyor çünkü.
Şöyle chest alayım. Geleceğim abi ben. İki tane olta var. Vereyim misin bitsin?
Ben olta almayacağım lan. Kastırıyor benimkine.
Ha tamam.
Oltanın pekini yanlış yapmışım. Aldığım an FPS 30'a düşüyor.
Anladım.
Bak şuraya, şuradan, şuraya, şurada.
Adam mı var yukarıda?
O benim herhalde, inşaattakini diyorsan.
Ha anne senmişsin.
Demir balta. Patates.
Buradan nereye atlıyoruz ya? Yukarı çıkayım ben. Oha! Öyle bir demeçlerim ki.
7 kişi kaldık bu arada.
Aha, video çıkıyor. Kaç kişi kesmişiz lan böyle? Ben hiç kimse kesememişim. Hadi.
Al, Iron Chestplate çıktı. Attım.
Yoksa bal mı?
Aman tanrım dedim.
Adam var.
Allah mı?
Yukarı doğru çıkıyor. Bende ok vardı.
Biz az önce inşaattaydık, bunu nasıl görmedik ya? Aha.
Her attığım değiyor ama ya. Aa, öldü. Item yağıyor havadan. Ben toplayayım geliyorum, bekle.
Katniss mı aldın?
Aynen.
Ela ben aşağıda bekliyorum seni. Aha, Diamond bot düşmüş öyle.
Yemin et.
Diamond diyorum, demir işte.
Diamond deyince.
Demir bot var mı?
Kimde?
Sende.
Bende şey var.
Al abi, attım. İçinde geldi envanterine yani. Envanterine bir bak.
Tamam. Ben şuraya atlarken hep düşüyordum ya tepeden.
Buraya. <laughs> Orada chest var mı gerçekten de şeyde? Şey kule gibi şey olan da az önceki yer.
Yok ki orada bir şey, boş orası.
Salak niye çıkmış ki?
Salak diyor, niye çıkmış diyor.
Duygulandım. No Sword Challenge'ı inşallah tamamlarım ya. Büyük bir ilk olur. Allah! <laughs> İyi ki F5'e basmışım, yemin ederim görmedim. Biz niye burayı takip ediyoruz hep?
Bilmiyorum ki vallahi, ben de <laughs> öylesine geziyorum ortada.
Ortaya gidelim mi?
Ben bilmiyorum yolu, sen biliyor musun?
Ortaya mı?
Ha?
Gel abi. Olmadı ya. Hatam neydi?
Ben de ne yapmaya çalışıyorsa bu diyordum.
Gel gel. Sabah sabah güldürme beni, gel. Allahu Ekber.
Hadi hadi ortaya ol.
Bir No Sword Challenge bu kadar geliştim. Şey olursa ölürsem var ya çok pis söverim.
Şu an en iyi şey olarak, savunma şeyi olarak bende demir balta var.
Bende de var. Diamond balta olacak bir de neyse.
Bu imkansız gibi bir şey ya.
O da var. MCSG'de adamlar yapıyor. Ha 3 tane şey bırakmış. Ha taş balta var. Olmaz hadi baltamı alırdım.
Ay ben karşıya doğru gidiyorum. Adam arayalım. 5 kişi varız bu arada oyunda, 5 kişi.
Hadi be 2 3 kişi daha olsun. Nereye gittin abi?
Ha? Sen ortada mısın?
Adam var.
Nerede?
Sen misin? Baktım adam zigzag atıyor. Yan yan gidiyor. Baktım. Ah domuz gel.
Bu uzun süreceğe benziyor.
Ne? Adam bulmak mı?
Aha.
Bence de. Bence team var. Video kesinlikle bunlar sayesinde 10 dakikaya uzar.
Aynen.
Survival Games videolar nadiren şey oluyormuş. 5-6 dakikalık olurmuş da biz maşallah 10-15 çekiyoruz.
Ben bir tane Survival Games atmıştım. 4 dakika sürmüştü, atmadım.
Adamlar 5-6 dakikada oyunu bitiriyorlar. Biz 10-15 dakika. Adam Survivor çekiyoruz biz.
Ha, chestler yenilendi.
Ortaya ortaya ortaya.
Ortaya adam kesin gelir.
Tamam işte. Şuradan sen yolu biliyor musun? Gel bilmiyoruz, yoldan git.
Neyi? Neyi biliyorum? Aa, 4 kişi. Ortada kesin kapışıyorlar.
Su içtim. Aha biri ölmüş. Hadi son bir kişi. Deathmatch'e kaldım mı atarım. İstersem deathmatch'te öleyim.
Yalnız ben seni kaybettim.
Abi ortadayım.
Ben ortanın o şey var ya, arabaların olduğu yer.
Ben de öldüm. Gördüm. Geri geri gel.
Ben
Yok gelme. Ortada buluşak, ben ortaya geleyim. Droplar girdi, 25 feet alıyorum.
ortada ikili tim var, haberin olsun.
He?
Ortada iki kişi var.
Vallahi mı?
Aynen. Birbirlerini okluyorlar. Tim değiller.
Abi o zaman blok git bekleyelim en iyisi.
Ben şey at. Ben alacağım ya.
Dalalım.
Hadi bir Katniss. Hop.
Abi adamı takip ediyor musun?
Biri de. Of.
Ölüyorsan kaç.
Beni alacak ya.
Kaç abi kaç. Aa beni de alıyor.
Sen gel. Adamın ikimizi de aldığını düşünsene, ne komik olur ya.
Söverim. Aha deathmatch.
Oh, ditmiş.
Abi okum yok.
Boş ver ya, direkt dal.
Abi dalalım direkt, canı feci aç.
Adam direkt beni okladı.
Allah beni de okladı. Aha vurdu. Ya bu droplanmalar giriyor, söveceğim ha.
<laughs>
Ağzının ha.
Adam Katniss atacak.
Canın az.
Öldüm ben.
Anam. Öldü. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Challenge'ı deathmatch'e kadar götürdük ama öldük ya. Neyse, iyi oyunlar.
Arkadaşlar No Sword Challenge için bir 5 veya 10 like bekliyorum. Kanala